Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci kanalım olarak Ensar'ı trollüyorum. Sonra da Ensar nasıl bir tepki verecek bilmiyorum. Hadi başlayalım. Dur dur.
Aa, yanıma bir tavuk ısınlandı. Bu ne lan? Git lan buradan. Niye vurmuyor buna?
Gıdak, çünkü ben tavuğum gıdak gıdak gıdak.
Lay uç uç. Tavuklar uçamazmış. Uç. Yok bu kuş. Ben gideyim en azından.
Yok yok, ben kuş değilim. Gıdak gıdak gıdak. Gıdak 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 gıdak.
Allah belanı, çünkü et yedim.
Gıdak gıdak gıdak. Şap şap.
Bu ne lan?
Gıdak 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 gıdak. Gıdak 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 gıdak. Gıdak gıdak gıdak. Gıdak gıdak gıdak. 3.
Oo, bu tavuk ne ya?
Gıdak gıdak gıdak.
Git ya. Orada bir şey mi var?
O ne böyle? O ne? Lama. Lama var. Bu ne? Bu ana. Bu neymiş Gıdak gıdak gıdak.
Git ya. Ya sen kimsin ya? Allah Allah.
Oo, bir sürü şeyler satıyor bu. Arkadaşlar şimdi Ensar trolleme vakti. Şimdi geldik asıl olaya. Şimdi şuradan şeyimizi alalım. Neredeydi o? Gıdak gıdak gıdak. Arkadaşlar şimdi beni duymuyor Ensar. İkinci kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci kanalımda bu. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bakın orada görüyorum. Abone hala olmuyorsunuz. <laughs> Niye olmuyorsunuz? Beni çok üzüyorsunuz. Tamam. Şimdi çapulcu çağırma zamanı. Çapulcu. Şimdi Ensar neredeymiş?
Beni bulmaz ya.
Şimdi Ensar'ın yanına ışınlanıyoruz arkadaşlar. Ensar'ın yanına. Dur böyle.
Lan burada. Hay hay hay.
Ha. Şimdi buraya bir sürü çarpılıcı koyalım.
Hayır.
Ha. Gıdak gıdak, sen niye bana saldırıyorsun? Gıdak gıdak gıdak. Ve biraz daha koyalım arkadaşlar. Gıdak gıdak. Gıdak gıdak gıdak.
Nerede lan? Benim. Hah. Bu. Buraya girmem lazım.
Gıdak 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 gıdak.
Hayır. Ya tavuk ya. Ben gidiyorum, bana ne?
Gıdak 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 gıdak.
Gider misin tavuk?
Haha, gıdak gıdak gıdak. Aa.
İntihar edeceğim ya.
Merhabalar arkadaşlar. Ensar intihar edecekmiş. İntihar edecekmiş Ensar. Ve ben de onu kurtarmaya geliyorum. Artık.
Artık slime bloğu koymaz artık birisi. Atlıyorum.
Hayır, atlama, gıdak gıdak gıdak.
Nerede lan o?
Gıdak.
Hayır, atma, slime bloğu koyma.
Gıdak. Öl ya da. <laughs> Şimdi Ensar'a yardım etme zamanı arkadaşlar. Şimdi ona bir iyilik yapalım. Şu an mikrofonu kestim. Şu an Ensar nerede bulalım. Mikrofonu açtım şu an. Gıdak gıdak gıdak. Ensar gıdak gıdak gıdak.
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Öğrendim. Gıdak gıdak gıdak.
Üstümde yazıyor ya.
Evet. Al bakalım sana bir iyilik.
Niye çapa veriyorsun?
İyilik. Bu sana bir iyilik benden.
Ay çok yardım ettin.
Tamam ediyorum. Çok yardım ediyorum. Al. Ama boşuna attım gerizekalı ben. Gıdak gıdak gıdak.
Ay ay. Hı. Çok az kaldı.
Gıdak gıdak gıdak. Gıdak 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 gıdak. Gıdak gıdik.
İntihar etmeyeceğim. Kule yapıyorum.
Gıdak gıdik gıdak gıdak. Gıdak gıdak gıdak.
Odun mu verdi bu bana? Ev yapacağım. Artık evim olacak.
Gıdak gıdak verdiğim eşyaları ver. Aldın mı gıdak gıdak gıdak?
Anne sana. Bakalım.
Gıdak gıdak gıdak. Bu benden sana bir iyilik. Gıdak gıdak gıdak.
Ne? Tope tope.
Gıdak. Gıdak gıdak gıdak. Bu.
Neyse evimi yapmaya devam edeyim.
Gıdak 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 gıdak.
Teşekkür ederim. Sen çok iyi bir tavuksun.
Gıdak gıdak gıdak. Ne saf bir şey ya. Şu an mikrofonu kestim arkadaşlar. Şimdi ona troll yapma zamanı. Bakalım ne kadar güçlü olacak. Ha, hiç bir şey de güçlü olamadı. Ve ben ona bir iyilik yaparak artık giydi. Şimdik ben onu şeyini yok etme ediyorum. Aa, gidin gidin gidin. Ensarcığım. Şu yatağı alır mısın? Gıdak gıdak gıdak.
Nerede ya?
Gıdak.
Bu ne?
Gıdak. Gıdak. Gıdak gıdak. Gıdak. Gıdak al şunu gıdak.
Yoruldum.
Gıdak al şunu gıdak. Şunu evin üstüne koy gıdak.
Nasıl çıkacağım? Bloğum yok.
Blok vereyim mi gıdak?
Bir stek ver. İki stek ya da.
Tamam.
İki tane blok ver.
Gıdak gıdak.
Sandalye falan da verse ya. <laughs>
Gıdak. Sandalye mi istiyorsun gıdak? Al bakalım sana bu benden gıdak. Al gıdak. Bu senin sandalyen. Gıdak. Al şunları.
Teşekkür ederim. Sen iyi bir tavukçu.
Gıdak. Bu benden sana iyilik gıdak. Sen de çok iyisin gıdak. Ben uçabiliyorum. Tamam mı gıdak?
Tamam.
Ben tavuğum.
Tavukla uçamaz diyorlardı.
Ben uçuyorum işte. Ben özel bir tavuğum. Tamam mı? Ben özel.
Troll tavuğu musun sen?
Evet ben tavuk.
Hem
Ben vurmadım gıdak gıdak. Ben vurmadım gıdak. Gidin buradan gıdaklar. Gıdaklar sizi. Pis.